Evet arkadaşlar, benim garaja hoş geldiniz tekrar. Bugünkü konumuz BMW F750GS'in yıllık bakımı, periyodik bakım da diyebiliriz. Normal şartlarda 10.000 kilometrede bir yapılması gereken bir bakımımız var. Ama yılı doldurduysanız, yani bir önceki bakımın üzerinden bir yıl geçtiyse, kilometreniz dolmasa bile götürüp motorunuzu bakım yaptırmanız gerekiyor biliyorsunuz. Arabalarda da bu şekilde. Kaldı ki motorum hala garanti kapsamında. Garantiden de çıkmasın diye bu rutin bakımları hem kendi güvenliğimiz adına hem de ileriki dönemlerde karşılaşacağımız arızalara karşı tedbir olması açısından emin ellere, yetkili servisine götürmek gerekiyor. Bu süreci size baştan sona anlatacağım. Ben Antalya Manavgat'ta ikamet ediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bulunduğum bölgede BMW yetkili servisi yok. Antalya merkezde Kosifler var. Yaklaşık 60-70 kilometre kadar uzakta kalıyor bana. Benim için günlük bir tur oluyor böyle bir bakım. Hem bir değişiklik oluyor hem de yapılması gereken şeyleri görüyoruz. İlk kez BMW sahibi oldum. Bunu daha önceden motoru anlattığım videoda da yazmıştınız. İşte bakım nasıl oluyor, ne kadara mal oluyor, neler yapılıyor, işte garantiyi bozan bozmayan ekipmanlar, bunlar nelerdir diye. Bunların hepsini tek tek aklımda tuttum gitmeden önce ki böyle bir video çekip sizinle paylaşabileyim. Süreç şöyle işliyor. Bu bir BMW arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani hani mahalle arasında servisi bakımı <laughs> yapılan şeyler, Çin markaları gibi bir motosiklet değil. Haliyle belli bir bedeli de oluyor. Yani tabii ki de fiyat kıyaslamasını o babda yapmayacağınızı biliyorum ama içeriği anlattıkça yorumlara size soracağım. Yani sizce mantıklı mı, mantıksız mı, bu rakamlar ne durumdadır diye. Kendi fikrimi söyledikten sonra sizin de fikirlerinizi alacağım. Şimdi burada süreç şu şekilde işliyor. BMW öncesinde aynı otomobillerinde olduğu gibi arıyorsunuz, randevu alıyorsunuz. Kendi adıma söyleyeyim, aynı otomobilde de bundan önce Z4 aracım vardı, BMW Z4'üm vardı. Onda da aynı şey olmuştu periyodik bakım için. Aradığınızda size en yakın bir ay sonrasına tarih verebiliyorlar. Yani motosiklette de aynı şeyle karşılaştım. Acaba dedim hani motosiklet daha mı farklı olur, daha kolay olur mu randevu almak, işte 2 gün 3 gün sonrasında randevu alırım falan diye düşünmüştüm ama olmadı. Bir ay öncesinden randevumu aldım, ayırttım. Mayıs ayındayız 2025'in. Nisan ayında almıştım randevuyu. Zamanında gittim orada bulunmak için. İşte ne kadar bir sürede biteceğini sordum. Aşağı yukarı 3 saat kadar süreceğini söylediler.
Başladıktan sonra ama biraz kalabalıktı. Biliyorsunuz bizim motosikletlerimiz Türkiye Cumhuriyeti Yunus ekiplerinde de var. Yani çok fazla satılmış bir motor aslında bu model. Kaldı ki diğer modelleri de Yunusların kullandığı, trafik polislerinin kullandığı BMW'ler var. Bu da tabii servisler üzerinde bir yoğunluk oluşturuyor. Oraya gittiğimde baktım otoparkında. Yani otomobillerle birlikte servise alınıyor bunlar. Aynı şeye gidiyorsunuz, Kosiflere gidiyorsunuz. Aynı yerden giriş yapıyorsunuz. Bahçesinde birçok motosiklet gördüm. Dedim herhalde uzun sürecek bu işlem. Bayağı uzun sürer gibi görünüyordu. Çünkü çok fazla kazalı motor vardı. Yunus motorları işte şey vardı. Arızalı motorlardan vardı. Yani ama randevulu gittiğim için öncesinde gittim, görüştüm arkadaşlar. Dediler işte saat 10'daydı randevum. Saat 1.30-2 gibi biter dediler. Biz sizi ararız dediler. Motosikleti oraya bıraktım. Öncesinde şunları konuştuk. Yani ne kadar tutacağını sordum. Telefonda cevap alamamıştım buna bir ay öncesinden aradığımda. Bana şu şekilde söylemişlerdi. Geldiğinizde aracınızın anahtarını okutacağız. Aracınızı bilgisayara bağlayacağız. Ondan sonra bir fiyatlandırma yapabiliyoruz dediler. Bu bana biraz garip geldi. Aynısını çünkü Z4'te de yaşamıştım. Yani anahtarı okutmakla periyodik bakım içeriğinin alakasını tam çözememiştim. Tamam, bir iki kalem şey fark edebilir. Yani işte eskiyen bir filtre vardır, eskimeyen bir filtre vardır. Onu fiyata ekleyip eklememek fiyatı değiştiriyordur. O anlamda tam bir fiyat veremezsiniz ama en azından bir içerik söyleyebilirlerdi. Bu <laughs> biraz bana garip geldi açıkçası ama oraya gidince öğrenirim demiştim. Oraya gittim. Randevu yerine gittiğimde sordum tekrar, yine cevap veremediler. Bu sefer ama dediler ki bir aralık verelim fiyat olarak. Hani merak ediyorum, sonuçta orada bir işlem yaptıracağız. Kesinlikle bir tahayyül edemiyoruz yani rakamı. Bana 11 bin lirayla 14 bin lira arasında bir şey tutacağını söylediler. Ama işte dediler bağlantıyı kurduktan sonra bakacağız dediler. Tamam dedim. Motoru teslim ettim. Öncesinde de ama güzelce fotoğraflarını çektim. Bakılması gereken yerlere acaba bakarlar mı bakmazlar mı merak da ediyorum bir yandan. Çünkü bununla ilgili yerel hiçbir video bulamamıştım. O yüzden de böyle bir videoyu çekmeyi planladığım için size anlatmak adına birçok şeyin detayını öncesinden aldım. Videolarını çektim, fotoğraflarını çektim. Acaba neye bakarlar, bakmazlar diye. Şimdi onlardan biraz bahsedelim. Bakım içeriğinde şunlar yapılmıştı. 3 saat 4 saat sonra beni aradıklarında motosikletin yanına gittim. Temiz bir vaziyetteydi motosikletim zaten. O yüzden yıkamamışlar. Normalde yıkama hizmeti de oluyormuş. Mesela bu da bakımın içeriğinde olan bir şey. Aynı otomobil gibi davranıyorlar yani.
Bakım içeriğinde motor yağımız değişmiş. Motor yağımızın değiştiğini hem filtresinden hem şeyden anlayabiliyoruz zaten. Gördüğünüz gibi şurada motor yağ filtresi mevcut. Motor yağ filtremiz değişmiş. Sonra ben fren hidroliğine bakmıştım. Şu fren hidroliği kepi. Buradaki hidrolik kararmıştı. Gerçekten böyle yanık yağ gibi görünüyordu. O da dikkatimi çekiyordu. Hatta bakıma gitmeseydim, yakın zamanda bakım olmasaydı arayıp sormayı planlıyordum. Niye bu kadar kararmış diye. Fren yağını da değiştirmişler ki ben söylememiştim. Ona rağmen güzelce değişikliği yapılmış. Yağ değişimi yapıldığında aynı yine otomobillerdeki gibi yağ tapası, yani bunlardaki tapayı söküp tekrar aynısını takmıyorlar. Yağ tapası değişmiş. Yağ tapasının pulu var. Onu eklemişler. Faturada bunlar vardı. Frenleri bakım yapılmış. Genel bakım yazıyor. O genel bakımın içeriğini sordum. Genel bakımda işte zincir bakımı deniyor. Frenlere bakıyorlar. Kaliperlere, disklerin durumlarına. Gevşeyen vida var mı, şey mi? Bütün vidaları kontrol ediyorlarmış. Öyle söylediler. Amortisör süspansiyon bakımlarına, yağlanacak diğer ekipmanlara bakıyorlar. Genel bakım içeriği de var. Bir de şu yağ zincir konusuna değineceğim. <laughs> Ya ben böyle zincir yağlarını sevmiyorum arkadaşlar. Kendim yağlıyorum normalde zincire. Oraya gittiğimde yağlama zamanı gelmişti. Yağlamışlar sağ olsunlar ama beyaz olan zincir yağlarını ben sevmiyorum. Böyle bir süre durduktan sonra beyaz oluyor. Çirkin görünüyor. Muhtemelen ben onu yine silerim. İyi bir şey olabilir ama ben görüntü olarak sevmiyorum. Onu siler tekrar yeniden yaparım diye düşünüyorum. Üzerine taktığım aksesuarlarla ilgili onu çok sormuştunuz önceki tanıtım videosunda. Onlar acaba problem olur mu? İşte garantiyi bozar mı? Abi işte gittiğinde bir bakar mısın falan diye yazmıştınız. Hatta telefondan arayıp sormuştunuz da. En çok da ona dikkat ettim. Gördüğünüz üzere burada benim sis farlarım var. İki tane sis farı takılı. Ön tarafta. Sarı beyaz yanıyor. Bunu anlatmıştım önceki videoda. Bunu ben aküden direkt çektirmiştim kablosunu. Yani hiçbir tesisatta hiçbir oynama yapmadan, kesme biçme yapmadan şuraya da kendine ait ayrıca bir buton koyarak birisi sarıyı yakıyor, birisi beyazı yakıyor. İkisi aynı anda da yanabiliyor. Direkt aküden ayrıca güzelce bir kablo çekip, kalın bir kablo çekip hiçbir şeyi kesip biçmeden, hiçbir yerden böyle kabloları dolaştırmadan, bir şeye mani olmadan çektirmiştim. Burada yerel bir motosikletçide arkadaşım da. Sağ olsun çok güzel de işçilik çıkarmıştı, yapmıştı. Bunun garantiyi bozup bozmayacağı ile ilgili oradaki danışman arkadaşı söyledim.
Ona da buradan selam olsun. O da motosikletçi genç bir kardeşimiz. Yani sorun olmayacağını söyledi. Kesip biçme olduğunu, olup olmadığını sordu. İşte bir yerlerden bir şey çekildi mi? Şuraya bağlantı kuruldu mu? İşte yok işte Amerikan Park vesaire falan filan. Yok dedim, öyle bir şey yok. Sorun olmaz dedi. Sonrasında da zaten evraklarımı alırken, ödemeyi yaparken tekrar sordum. Bir problem çıktı mı onunla ilgili dedim. Yok abi dedi, hiç onunla ilgili bir şeyimiz yok dedi. Bir sorun yok dedi. Şimdi işlemler bittikten sonra ödeme kısmına geldik. <laughs> En sonunda yani tabii orada görüyorsunuz, öğreniyorsunuz. Oturduk, konuştuk, şey yaptık işte bu 10.000 bakımı oluyor şey normalde ama işte sizin yılınız dolmuş falan dedim. Tamam, içeriği anlattılar güzelce. Tekrarlıyorum, işte genel bakım, motor yağı, fren yağı bunlar değişiyor. Yağ tapası, yağ tapa pulu değişiyor. İşte temizleme spreyi falan yazmışlar. Balataları vesaireleri temizliyorlar. Bazı ekipmanların yağlarını temizliyorlar onunla. Onları da yapmışlar. Direksiyon kontrolü yapılıyormuş. Mesela onlar yapılmış. Hatta motoru da çok beğendiler. Resimlerini çektiler böyle, sağ olsunlar. Aksesuarları çok hoşlarına gitmiş. Abi işte soran arkadaşlar oluyor, bunları nereden aldım falan diye. Onu da söyledim, videoyu verdim. Gayet dostane bir şekilde işimizi bitirdik. Toplam tutar olarak da arkadaşlar 11.050 lira para ödedim. Şimdi bu ödediğimiz rakam. Bu 850 cc 80 beygirlik BMW marka 2023 model bir motosiklet. Deyip değmeyeceği kısmını ben yorumlarda size bırakıyorum ama ben fikrimi söyleyeyim şu anda. Bence çok yüksek bir rakam değil arkadaşlar. Yani bu şekilde 600-700 bin liralık bir motor aldığınız zaman her şey dört dörtlük olsun, garanti kapsamında olsun, bir şey olduğunda arkasında kocaman bir firma dursun diyorsanız bence çok da büyük bir rakam değil. Yani hani olmayacak bir rakam değil. Çünkü yani bu tarzdaki şeyler işte Triumph'lar vesaireler, Desmo'su olan arkadaşlar <laughs> bilirler 30 binde bir yapılan bakımların maliyetlerini. Hani bunu 3 kere yaptığını düşünsen bir Desmo'ya denk düşüyor. O da aynısına denk geliyor işte. Bence çok değil arkadaşlar. Bilmiyorum, şeye göre değişiyor mu? İşte R1300'de farklı, 1250'de farklı, 900'de farklı falan bilmiyorum ama şeyi de sanmıyorum. Öyle olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Sonuçta litreler vesaireler değişiyordur. Ha 3-5 oynuyordur ama çok büyük afaki şeyler olduğunu düşünmüyorum. Bence normal bir rakam. Ben normal karşıladım. Yani gidecek arkadaşlar da bu anlamda değerlendirebilirler konuyu. Bu konuyla ilgili soracağınız bir şeyler olursa arkadaşlar çekinmeden biliyorsunuz her zaman sorabilirsiniz. Ben zaten herkese olabildiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Yanıtlanmamış hiçbir şey yorum olmaz orada.
Sağlıcakla kalın diyorum. Şöyle etrafından yine bir tur atalım. Ben memnun kaldım. Yani hani sonuçta BMW oraya gittiğimizde mahalle arasında işte Çin markası bir motosiklet tamir ettirmiyoruz. Bir şey olduğunda muhatabımız var. Orada oturup çayımızı kahvemizi içebiliyoruz. Bir hizmet sunuluyor. Yani onun karşılığında da böyle uçuk kaçık bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, diyeceksiniz ki bazı otomobillerin bile fiyatı o. Niye böyle abi falan da diyebilirsiniz ama dediğim gibi sonuçta bir marka. BMW marka. Biz bunu aldık, bunu seçtik. Bunun sonucunda da böyle çok yüksek olmasa da böyle bir şeyi ödemeyi kabul ettik yani. Hani bunda <laughs> ben açıkçası gocunmadım ama dediğim gibi yorum sizde. Siz de yazarsınız oraya. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Klasik söyleyelim. 1000 kişiyi geçen bir aile olduk. Böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Bu yorumlar vesaireler beni motive ediyor arkadaşlar. BMW F750, F850 GS grubumuz var Facebook'ta. İlk önce orada da paylaşacağım videoyu. Eğer böyle motosikleti merak ediyorsanız, bununla ilgili dostluklar edinmek istiyorsanız, sorularınız varsa oradaki arkadaşlardan da destek alabilirsiniz. Bundan sonraki videomuzun da spoileri arkadan görünüyor. Sanırım Mercedes aracımızı CL300'ü çekeceğiz. Bu da şimdiden buradan duyurulmuş olsun. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.